Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı bereketli üretimler diliyorum. Yepyeni bir mama videosuyla karşınızdayım. Bugünkü mamamızda Df mama ve Df Oil Mix kullanıyoruz. Sebze olarak havuç ve brokoli tercih ettim arkadaşlar. Kış sebzeleri olarak. Her ikisi de gayet besleyici. A vitaminleri ve C vitaminleri bakımından bol bol miktarda bulunan sebzeler. Bu mamayı sizlere sessiz bir şekilde anlatıyorum. Devamında yavrulu kuşlarımın mamayı yemeleri, yavruların gelişimi, mamamızın faydaları, Df mama tükettiklerinde kuşlarımızın kursak doluluğu, tüy kalitesi, et yavruların ten rengi hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Emeğimin karşı olarak da bir beğeni yaparsanız, bir yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Df ürünlerini aynı zamanda satmaktayım da arkadaşlar. Özelden de irtibata geçebilirsiniz. Facebook adresim Habil Koç. Instagram adresim Koç Habil. Bunlardan da beni takip ederseniz buradan hem ürün satışları, kuşlar hakkında, ürün kullanımları hakkında her türlü soruları sorabilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Herkese hayırlı bereketli üretimler.
Arkadaşlar, bugünkü mamamızda Df Oil Mix ve Df mama kullandık. Mamanın yapılışını sizlere videoyla göstermiştim. Kuşlarımızın mamayı yediğini de videoda ekledim arkasından. Ve şimdi de yavrularımızın kursaklarını gösteriyorum sizlere. Bakın bunlar şov yavrusu arkadaşlar ve bakıcının altında. Kursak doluluğuna ve hayvanlarımızın tüy kalitesine bakarsanız mamamızın ne kadar besleyici olduğunu ve kuşlar tarafından ne kadar güzel sindirildiğini, yavruların ne kadar iyi beslendiğini göreceksiniz. Bu sadece yuvalımızın bir tanesi. Şimdi diğer bir yuvalımızı göstereceğim size. Bu yuvalığımızda da 6 tane Çekoslovak yavrusu var. Bakın arkadaşlar. Mamanın ne kadar güzel sindirilebildiğini ve yavruların ne kadar güzel geliştiğini. Bu herhalde en küçük yavrumuz. En küçük yavrumuz da anne baba. Bakın. Maşallah.
Yavrularımızın ten rengi pembe. Tüylerini çıkarmaya başlamışlar ve artık bileziklerini takma zamanı gelmiş arkadaşlar. Maşallah. Maşallah. Bir diğer yuvamızı göstereceğim sizlere. Evet, burada bir diğer yuvalığımız. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane yavrumuz var. Bunlar da Çekoslovak kuşlarımızın yavruları. Bakın arkadaşlar. Kursak doluluğuna bakın. Bakın. Yani kuşlarımız yavrularını beslerken bu en küçük yavru. Hiç zorlanmıyor. Ve yavrularımız gayet güzel büyüyorlar. Görüyor musunuz? Yani maşallahınızı esirgemeyin. Df mama varsa kalite var. Df mama varsa sağlıklı yavrular var. Kanalımı izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videolarımıza bir beğeni yaparsanız, bir yorum atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Herkese hayırlı bereketli üretimler.